Merhaba arkadaşlar. İnteratrial septumun lipomatöz hipertrofisi vakasının görüntülerini sunacağım. 7. dekattaki bir kadın hastada sağ ve sol atrium arasında interatrial septumda foramen ovaleyi korumuş, dolayısıyla halter şeklinde sahip bir yağ dansitesinde lezyon var. Lezyon aort kökünden başlıyor ve aşağıya kadar koroner sinüs düzeyine kadar devam ediyor. Tipik uzanımı ve yerleşimi, fossa ovalis'in korunması da tipik. Tanısı interatrial septumda 20 mm'ye geçen yağ dansitesinde bir kalınlaşma olmasıyla kuruyor. Ayrıca tanıya lipomlar ve miksomalar girebilir. Lipomlar da buna göre daha enkapsüle lezyonlar. Miksomalar da atriumların iyi bilinen lezyonları biliyorsunuz. Daha çok ama onlar foramen ovales'ten ya da ona yakın düzeyden köken alıp atriumlara pedinküle bir şekilde uzanıyorlar. Oysa bunda foramen ovale'nin tersine korunması söz konusu. Benign bir durum ama asemptomatik yani, ama bazen hastalarda aritmiye sebep olabilir. O yüzden tanısı önemli ve tipik görüntüyle tanımakta zor değil. Daha önemli kitlelerle karıştırmamak gerekiyor. Yağ dansitesinin oluşuna dikkat ediniz. Eksi 76 HU. Bu lezyonlar aslında çok nadir değiller. Toplumun %2 civarında bir şeyler olabilir, sıklığı olabilir. Daha çok şişman hastalarda, şişman yaşlı hastalarda görülüyorlar. Bu hastanın aynı zamanda mediastinal yağ dokusu da fazla olabiliyor. Kortikosteroid tedavisine ikinci olarak da gelişebiliyorlar. Amfizemli hastalarda sıklığı biraz daha fazla olduğu gösterilmiş. MR'da opak madde tutmuyorlar. O açıdan tutan lezyonlar ayrılabilir. Bir özelliği de eğer hastaya PET yapılmışsa FDG pozitif olabilmesi ve bu yüzden de daha önemli patolojilerle PET'te karışabilmesi. Teşekkür ederim.